Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizini e, Mehmet Fatih Sultan dizisinin yeni karelerini getirdim. Dizinin başrolünü Serkan Çayoğlu oynuyor. Serkan Çayoğlu'nun başrolünü oynadığı Mehmet Fetihler Sultanı dizisi yetişirse on Eylül, yetişmezse on yedi Eylül Salı akşamı seyirciyle buluşacak. Çekimler devam ediyor. Çekimlerden kamera arkası görüntüleri de videoma ekleyerek sizler için paylaşıyorum. Mehmet Fetih Sultan dizisinin başrolünde oynayan Serkan Çayoğlu'nun doğum günü kutlamasını da e, kamera arkasında set ekibiyle kutladılar. Eğlenceli ve renkli görüntüler geldi. Birbirinden yeni kareleri de videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Başrolünü oynadığı Serkan Çayoğlu'nun Mehmet Fetihler Sultanı dizisi merak ve heyecanla bekleniliyor. Yeni bölümüyle ekranlara taşınacak olan dizinin e, heyecan dolu bölümünü sizler için paylaşmaya, yeni karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin başrol oyuncusu Serkan Çayoğlu'nun diziden yeni görüntülerini ve kamera arkası muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız